Şimdi şöyle, ben dedim ya size bir önceki videoda, gerçi o bir ay önceydi, hatırlamıyorsunuzdur da. Ben dedim ki bizim eski serilerimizden yapalım. O eski serilerde Tower Battles'ın benim devam ettirmediğim serilerde şey vardı. Hani çark oyunumu yönetiyor vardı biliyorsunuz. Kulelerle rastgele bir şekilde şey yapıyordum. Bu sefer çark oyunumu yönetiyorum, birazcık daha geliştirdim. Çark bu sefer gerçekten bütün oyunumu yönetecek. Şimdi şöyle, çark benim kulelerimi seçecek. Ama ilk önce ben slotumu belirleyeceğim. Yani sadece bir tane kule mi takacağım? 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi? Sonra o kuleleri seçeceğim. Sonra bir de oynayacağım map'i seçeceğim bu çarkla. Şimdi o zaman başlayalım. 5 slottan bana bir 4 veya 5 gelse benim kabulümdür. Bakalım kaç geliyor. Daha ilk baştan bir slot verdiğin için çok teşekkür ederim. Evet. Umarım güçlü bir kule gelir de biz bu bir slotla dayanabiliriz. Şimdi buradan kulemizi seçeceğiz. Bütün kuleler var bu arada burada. Maymun bile var. İşimize yarar maymun yani. Bir slotla maymun gelmezse ama güzel olur. Evet, şimdi karar ver diyelim. Pahalı bir kule gelirse Enforcer. Enforcer'la arkadaşlar dayanmaya çalışacağız. Tamam. Şimdi hangi map'te dayanmaya çalışacağız? Bir de onu seçelim. Şimdi burada Tower Battles'ın bütün map'leri var. Bazılarını yanlış yazmış olabilirim ama bayağı map'i varmış Tower Battles'ın. Neyse, karar ver diyelim bakalım. Pound. Hayır, kötü geldi. Biraz kısa dayanacağız galiba. Enforcer bir slot Pound geldi. Neyse, bakalım nereye kadar gelebileceğiz. Ama ben şunu düşünüyorum. Sanırım Big Boss var ya, 1600 canlı. Onu geçemeyiz yani. Hani sınırımız odur. Kısa olur büyük ihtimal. Neyse, o zaman sola girelim bakalım. Enforcer'la Pound'da ne kadar dayanacağız? Hadi bakalım. Evet, şimdi ben Borderlands arıyorum diye Borderlands hani gelmiyordu ya. Şimdi ben uzun bir süre Pond'u arayacağım ve büyük ihtimal Borderlands 10-15 defa gelecek. O yüzden ben hem videoyu hızlandıracağım hem de videonun sol üst köşesi konuşamıyorum. Videonun sol üst köşesine bir tane Borderlands sayacı koyacağım. Bakalım Pond gelene kadar kaç tane Borderlands gelecek.
Allah'ım, kaç dakikadır arıyorum bilmiyorum ama bakın size şunu söyleyeyim. Üst üste iki tane Borderlands geldi. Şu an galiba bir 6-7 defa bak konuşmayı unuttum artık. Kaç yılındayız. Uçan arabalar var bak dışarıda. Şimdi kaç ne bileyim onu bilmiyorum da en az bir 6-7 tane Borderlands çıktı. Bakın şu map'i, şu Pond map'ini istemesem var ya 10 defa çıkar. Ama sırf istediğim için çıkmıyor değil mi? Evet. Şimdi de gidip ikinci turda ölürsek ne mutlu bize. Hadi bakalım. Bir buraya koyacağım bir tane. Bir de para geldiğinde bir dakika bunun şeyi kaç oluyordu şimdi? Şöyle yapacağım. Bir tane buraya koydum. Upgrade edeceğim. Bir tane de bu zıpladığım yere koyacağım. Gene upgrade edeceğim. Sanırım damage'i bir şu an 3 vuruyor ya. 8'e mi? Yok 8 değil de. Yok 8'e çıkıyordu. Evet 8'e çıkıyordu. Yani tek atacak işte. Ama 800'lü de verebilirim. Hem görünmez görüyormuş hem de daha az ateş ediyormuş. Aynen Enforcer ateş ediyor. Bakın bu elindeki tacanla böyle pik pik ateş ediyor. Tamam 800'ü bastım. Şimdi bir tane daha koyacağım. Şu slow'ları rahat alırsın be. Niye kaçırdın ki? Neyse buna kaldı. Bunu da 800 yapacağım. Sonra buna şok vereceğim. Zombileri böyle şoklasın. Şimdi boss gelecek. Boss'u bunlar kesebilir mi? Kesemese bile az canını bırakırlar. O yüzden sıkıntı yok herhalde. Hani 73'ten az canını bırakırlar diye düşünüyorum. Değil mi Enforcer'lar? Bu arada şu an slow'ları tek atıyor olması lazım ya. Kaç vuruyorsun sen? Evet tek atıyor. Güzel. Şimdi benim tek şeyim 5000 gelir mi? 5000 gelirse de kurtarır mıyız? 4 ya da 5 wave'de 5000 para gelir mi? Getirirse kurtarır mı? Bunu satmaya değer mi? Bilmiyorum. Çok kafamda çok soru var. Ve tek ümidim bunlardan boss çıkmaması. Lütfen Tower Battles bunlardan boss çıkarma. Şimdi 600 600 geliyor. Kaç wave kaldı? 2 wave geçmiş olması lazım. Evet 2 wave geçti. Yok kurtarmaz ki 5000 olmaz. Onu satsak bunun vuracağı hasar 40 diye biliyorum. 1600'ü kesemez ne kadar stunlasa da yani. Şimdi 5000 para geldi. 5000 para geldi yaptım. Bakalım kurtaracak mısın bizi? Büyük Big Boss da geliyor. Senin vuracağın hasar da belli. Hadi bakalım güveniyorum sana. Hızlı hızlı da vuruyorsun. Boss iyi olmadı. Boss hiç iyi olmadı. O boss'u ne kadar vurdun? Ama bir şey diyeyim mi? Bu şanssızlık ya. Ayıp oldu yani. Bunu kestik, 120 canlı boss. Hadi otur izle. Al bunu. Ne kadar vuruyorsun? 60-60 vuruyorsun da. Oha kesiyor lan. 600 gitti can. Ama hiç stunlıyormuş gibi değil. Yani bu arada 500 canı var. Ben bunu alırım.
Ben bunu alırım. Şuraya bir tane enforcer koyayım. Bir dakika. Koyabilir miyim? Lütfen. Lütfen. Heh. Bunu geliştireyim. Sonra şuraya bir tane koyayım. Wave geç. Wave geç. 200 canlı geliyor. Wave geç. Bu boss'u kesebilir miyiz bu arada? Sen alır mısın bunu? Yani alamazsan arkadaki 3-3 vuracak. Bunu gıdıklayacak. Bakayım. Ey alır ya. Bir 10 itine bakar. 10 defa vur. 3, 4, 5, 6. Upgrade ettim. Tuh, canlı geçirdi. Ben bunları da 200 can alabileceğimden hiç emin değilim. Ama olsun, bunu da upgrade ettim. Nereye kadar giderse artık. Bunları satmayayım bu arada. Bunlar gelirse satmayacağım. 60-60 iyi damage. Hoş damage. Bu bunu alır herhalde bunları. Sen alırsın bunları. Bu da 20 canlı. Aldın onu da. Bu 200 canlı, 100 can kaldı. Sen bunu alırsın ha. Bir şey diyeyim mi? Ben sana güveniyorum. O yüzden buraya bir tane daha koyacağım. Aldın mı? Bak. Bunu upgrade ediyorum sana güvenerek. Helal olsun be. Tamam, bunları satabilirim. Onun yerine bunu şok yapacağım şimdi. Lavalar geliyor. Lavaları bu. Aa, çok kötü ya. Bak şimdi bu lavaların bu özelliği şimdi çok kötü oldu şeylere. Enforcer'lara. Tamam iyi, o şokluyorlar da bu yolun ortasında kabak gibi kalıyor. Geçti biraz. Geçti bunlar. Ama olsun ya. Lavanın canı az. Koy bunu. Vur. Vur. Adamı gıdıklama. Vur. Daha hadi. Oho, sen de çok işimiz var bizim. Sen bunları alır mısın be? Alamazsın. Neyse olsun. Bunu buraya koyduk. Upgrade'imizi ettik. Bunları alırsın artık. Biri 28, biri 28, biri 11. Tamam, sen bütün gün bunlara vuracaksın şimdi. Benim şeyim o. Şimdi bunu da çoklu yaptığımızda bir tane max seviyesinde gücünde olacak. Bunları dövüyorlar. Bunların içinden bir şey çıkmazsa tamam, güzel, hoş. Da buna vursana, nereye gidiyorsun ya? Bunun içinden boss çıkarsa biraz kötü duruma düşebilirim bu arada. Sen bunu kestin mi bro? Bakayım, kesmişsin. Buna tek attın. Bunun için tamam, çok iyi be. Bir tane daha maxlayabilirim gibime geliyor. Bu zaten öldü. Hidden boss'u yaşatmayın. Paso stunlayın onu. Paso paso stun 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 stun. 200 canla geçti. Sıkıntılı. Sıkıntılı çünkü ben onu paramın hepsini o upgrade'e bastım. Ve 800'den aşağı kurtarmıyor bunu. 3800 yaptım. Alır mısınız? Korkuyorum o yüzden. Da koymam işe yaramayacak çünkü upgrade edemeyeceğim.
Bu hızlı da koşuyor ya. O yavaş boss gibi de değil bu. Benim tek çarem 42'den aşağı canını bırakmak. 100 canla gidiyor. Bunu 800 yaptım. Biri stunlarken biri vursun. Hadi. Takım çalışması. Takım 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 takım. Çok iyisiniz be. Arkada. Oho. Siz ne yaptınız ya? Oğlum ben sizi boşuna mı maxladım? Abo rezillik. Battık, öldük şu an. Bütün hidden bossları geçirmişsiniz va. Ayıp oldu ha. O kaç canlı geçti? Tam 10 canlı geçmiş ya. Aa, toksikler çok kötü değil mi şey için? Öldük doğru. Abi Enforcer toksikler konuşamıyorum, anladınız siz. Toksikler hani öldürünce patlıyor ya, Enforcer da dibinden öldürmesi lazım. Başka türlü onu alamıyor. Büyük ihtimal bir tane toksik patladı, hepsi oradan geçti ya. Arkadaşlar Enforcer'la 25. wave üstü gelemezsiniz. Bakın bunu buraya yazıyorum. 25 ya da 26 üstü gelemezsiniz. Toksikler sizi yok eder. Sadece Enforcer'la bu üstüne geçemezsiniz. Ben öyle diyorum. Çevirelim bakalım kaç slot geliyor. Gene bir slot geldi. Bunun şansı ne? Bunun şansı ne? Bana gıcıklığına mı yaptınız? Çevirdim. Sniper mı? Bu map'te oynarım. Şimdi şöyle, ben buraya kadar gelene kadar kaydı açmayı unutmuşum. Ama sıkıntı yok. Zaten daha yeni açtım Hellasti'yi. Uzun sürdü derseniz hayır, birkaç videoda geldi. O yüzden sıkıntı yok yani. Bu arada 30 aman yarım saat falan böyle şey yapmadım. Şimdi sniper zaten koyulduğu anda kafadan şey vuruyor. 4 vuruyor yani. İlk gelen zombileri kesiyor. Ama hızlılarda sıkıntısı var. Çünkü hızlılar hızlı, bu yavaş. Evet, çok basit bir mantık. Hızlılar hızlı, bu yavaş. Bu arada burada tepe bayağı varmış ya la. Buraya da koyulur, buraya da koyulur. Hatta buraya koyduğum taburayı bile görebilir ha. Onu bir deneyeyim ben. Şimdi bunun menzili ne kadar? Bu burayı görüyor. O zaman buraya koydum, taburayı görür yani. Değil mi? Ama şuraya koyulamıyor mu? Koyulmuyormuş. Neyse ben buraya koysam bunu. Nasıl can't place here? Heh. Bir de upgrade'i çaksam görüyor neredeyse. Bir 450'liği de bastım mı görür yani çok rahat. Bastım. Bakın görüyor. Ne güzel. Şimdi iki sniper. Sniper'lar böyle çok değil de asıl bossları kesmekte iyi olduğundan. Bu arada oyuna yeni başlayacakları söyleyeyim. Oyunda 100 krediyle başladığınızda sniper veya scout, aman ne scout'ı ya. Sniper veya bombacı almayın. Şimdi şöyle anlatayım size.
Sniper toplu zombileri değil, sadece bossları kesmekte iyidir. Bombacı yani Fragger ise sadece toplu zombileri kesmekte iyidir ama kesinlikle bossları kesmekte iyi değildir. Ama Scott hem bossları da kesebilir hem de normal zombileri de kesebilir. Tabi Scott'ı iyi oynarsanız. Bakın bir tane de şey vereyim. Bir tane Scott koydunuz güzel bir yere. Onu fullleyene kadar ölmezsiniz mesela. Oradan sonrasını siz yapın artık. Şimdi hangisine 900'lük versem bence buna vereyim. En iyi alanı bu kapsıyor. Şimdi kaç vuruyordu bu? Gelin şuraya bir. 16'dan 4 12 vuruyor. Çok iyi, çok iyi. Şu slowları kaçırmazsanız çok mutlu olurum ben. Bir tane daha koysam mı? Yok ya. Ama şimdi damage'e ihtiyacımız yok. Daha hızlı ateş etmeye ihtiyacımız var. Nasıl koyamıyorum ya? Ne demek koyamıyorum? Boss'u kestik. Güzel. Bak bir sürü zombi geliyor. Bizim hızlı hızlı ateş etmeye ihtiyacımız var. Bir şey değil mi? Dağda yer bitti ha. Şu dağ doldu şu an. 4 sniper'la doldu yani. Şunun yanına bir tane daha sniper sığdırırım ben. Evet, kaderimiz bu mystery'lerin içinden ne çıkacağına bağlı. Çünkü bu boss'u öldürene kadar büyük ihtimal onlar bayağı ilerleyecek. Herhangi bir boss daha çıkarsa ben öldüm zaten. Sniper'la da kurtaramam. Hani Enforcer'da geri koyup kurtarabilmiştim. Ama bunlar da olmaz. Bunlar menzili var. 4 vuracak yani koyduğumda. Ne ki 4? Abi harbi daha doldu ya. Bu da son sniper yeri hadi. Ama sanki biraz fazla çıkarttın ya. Ben o zaman 3800 bekleyeceğim. Bu sniper'ı geliştireceğim. Başka. Oha! Ne yaptın? Bu ne böyle? 5 tane sniper aynı anda ateş ediyor. Boss yıkılmıyor be. Ama olsun. Aldık, kestik, ettik. Lan misterler ne olur la. Ya bak bir tamam, bir boss'u keserim. Tamam ikiyi de keserim. Ama 3 heh tamam. Ne güzel. Oo, big boss gelmiş. Onun arkasından iki boss çıkmış. Bak bunu kesemem biliyor musun? Bak o olmadı işte. Ama bak yavaş olduğundan belki bir şansım var. Da Necromancer bizi çok yoruyor. Necromancer bizim sonumuz olacak. Aa, sürekli zombi spamladığı için çok kötü. Bunları öldürebilir misiniz? Seri bir şekilde. Hadi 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 hadi. Ama çok ilerlediniz ki ben ne yapayım yani? Adam gitti yani. Hani ta buraya geldi, ben ne yapayım artık? Kurtaramam ki. Bütün sniperları sat arkaya koy. 1600 canı ben nasıl öldüreyim ki ya? Daha arkadan gelenlere baksana yetmiyormuş gibi. Bir dakika bir şeye bakacağım. Abi biz en başta buraya sniper koysaydık ne olurdu? Bütün map'i görürdü. Çok iyi. Çok iyi ya. En başta buraya sniper koysaydık bütün map'i görürdü. Woohoo. Al seni camper yaptım. Belki kesersin.
40-40 vuruyorsun lan. Kesersin lan belki. Güvenimiz sana sınırlı. Ama belki kesersin. Abi gittin öndeki, bak bu target'ı getirin. Abi bu boss'a vurmuyor, gidiyor öndeki 7 canlıya vuruyor. 40 vuran şey. Sniper. Abi onu getirin ya. O çok lazım bize ya. Phaser'ı Void'e kitleyemiyoruz. Gidiyor öndeki 120 canlı şeylere hasarını harcıyor. Ondan sonra Void geçiyor, ölüyor. Biz ne yapacağız? Bir yardım edin Tower Battles Belediyesi. Ve 300 canlı geçti bu zaten. Bunu biz nasıl engelleyelim ya? Al buraya. Bütün paramı buraya dökeyim. Her tarafı sniper doldurayım. Ne yapabilir? He? Ne yapabilir? Oley, 21'de öldük. Neyse böyle bir ayın ardından uzun bir video bence güzel oldu. Hem bu serinin de devamını getirmiş olduk. Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay.